Sevgili izleyicilerimiz, bugün sizlerle bilimin sınırlarını zorlayan, evreni ve bilinci bambaşka bir açıdan ele alan çığır açıcı bir çalışmayı paylaşacağım. Düşünün ki evrendeki en gizemli kuvvetlerden biri olan kütle çekimini, şimdiye kadar bildiğimiz her şeyden farklı bir şekilde anlayabiliyoruz. Ve Einstein'ın teorilerinin ötesinde, kuantum dünyası ile bilincin kesiştiği büyüleyici bir noktadayız. Sizce kütle çekimi sadece kütleden mi kaynaklanıyor? Ya da uzay zamanın eğrilmesinden mi? Peki ya bunların çok daha ötesinde, galaktik spiral hareketler ve canlıların bilinç düzeyleriyle şekillenen muhteşem bir dans olduğunu söylesem? Irfan Bokova'nın öncü çalışması, kütle çekimini iki katmanlı bir model üzerinden yeniden tanımlıyor. İlk katmanda, Samanyolu galaksimizin devasa dönüşünün yarattığı kuantum merkez kaç alanı var. Bu alan, tıpkı dev bir kozmik varil gibi, içindeki her şeyi kusursuz bir düzende tutuyor. Ama asıl heyecan verici olan ikinci katman, dünyamızdaki biyoenerjetik modülasyon. Yani gezegenimizde yaşayan tüm canlıların ve özellikle insan bilincinin yarattığı kolektif etki. Bu etki o kadar güçlü ki, yerel kütle çekimi değerlerini bile değiştirebiliyor. Matematiksel formüller bize gösteriyor ki, galaktik merkezden çıkan spiral frekanslar ve kuantum alan yoğunluğu klasik fiziğin açıklayamadığı pek çok gözlemi aydınlatıyor. Dahası, gezegensel uyum durumumuz, yani kolektif bilinç seviyemiz, kütle çekimi üzerinde doğrudan bir etkiye sahip. Bu teori, sadece fizik değil, aynı zamanda biyoloji ve bilinç bilimlerini de kucaklayan bütüncül bir yaklaşım sunuyor. Evrenin temelinde yatan gerçekliğin, sandığımızdan çok daha karmaşık ve birbirine bağlı olduğunu gösteriyor. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu yeni bakış açısı, evrendeki yerimizi ve rolümüzü nasıl değiştiriyor? Yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Bu tür bilimsel keşifleri sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.